Depremle yaşamasını öğrenmemiz gerekiyor. Bununla ilgili tüm devlet kurumları, biz belediye, vatandaşlarımız bu noktada depremin olacağını öngörüp hazırlıklar yapmamız gerekiyor, tedbirlerimizi almamız gerekiyor. Ve bununla ilgili en önemli tedbir de, en önemli tedbirlerden bir tanesi belki de bir kere binalarımızın depreme dayanıklı olması gerekiyor. Dediğim gibi sizlerin derdinin, sıkıntısının farkındayız. Sizlere tekrar bir sıkıntı yerine çözüm üreterek gelmeye çalıştık. Onun için de birkaç aydır zaten gelen vatandaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız oluyordu. Onlara da diyorduk sabır, en iyisini yapmaya çalışıyoruz diyorduk. O nedenle inşallah sizi de memnun edecek bir çözümle karşınıza çıkmış oluruz. Şimdi mevcutta bizim orada o adada 6 tane bloğumuz var. Onar daire var her blokta. Bu bloklardaki daireleriniz tespitlerimize göre 2+1 ve brüt olarak da takribi 64 metrekare brüt bir alanı var dairelerin. Burayı biz kentsel dönüşümle birlikte nasıl bir yer haline getireceğiz? Yeni binalarımız yine 2+1 olacak. Zemin artı 4 kat olacak. Sizin şu an halihazırda da 5 katlı. Dairelerin her biri 2+1 yapacağız. Ancak bu sefer 64 metrekare olmayacak, 85 metrekare olacak. Dairelerimizde 20'şer metrekare bir artış gerçekleşecek. Hedefimiz sizlere sözleşme yaparken 18 ay sonra evlerinizi teslim etme taahhüdüyle hedefimizi koyduk. Evlerinizi, yeni evlerinizi bu ekranda görülüyor mu? Yeni evlerinizi 18 ay sonra sizlere teslim etmeyi taahhüt ediyoruz. Ancak arkadaşlarımıza talimatımız bunu mümkün olunca daha az süreye çekmeleri noktasında bir talimatımız olacak. Yani bu kağıt üzerinde evet 18 ayı kati taahhüt ediyoruz. 18 ay sonra kesinlikle oturacaksınız ama bunu nasıl 12 aya çekeriz diye de çalışıyoruz. 12 ayda da teslim etmek için elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Ama 18 ay sonra oturacakmışsınız gibi düşünebilirsiniz. Onun dışında işte binalarınızın yıkılması, yıkımı, yeni binalarınızın yapılması, 2+1 ve 85 metrekare yeni bir daireye sahip olmanız. Tüm bu iş ve işlemlerin Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda takibi, Tüm bunlarla ilgili bizler sizlerden hiçbir bedel talep etmiyoruz. Sadece oturup yeni binanıza, yeni evinize geçmeyi bekleyeceksiniz. Bedelsiz olarak sizlere bu hizmeti vereceğiz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.